Hepinize merhaba. Bugün güzel bir Akdeniz manzarasından sizlere sesleniyorum. Şu an gösteremiyorum ama hakikaten güzel. Bugünkü konumuz sevgi hakkında olacak. Sevgi nedir? Genelde herkesin en çok konuştuğu konu bu. Hele bizim ülkemizde. Biliyorsunuz tüm diziler sevgi ve aşk hakkında. Neredeyse tüm şarkılar sevgi ve aşk hakkında. Sanki ülkecek hiçbir işimiz yok. Tek derdimiz sevgi ve aşk. Ve herkes sevgi tanımı peşinde. Birinin telefonu çalıyor şu an. Herkes bir sevgi tanımı peşinde. Ha, sanki tek bir sevgi tanımı varmış gibi. Sevgiyle ilgili bize farkındalık katacak şey şu olabilir. Şunu söyleyebiliriz. Sevginin bin türlü hali vardır. Sevgi şeklini, biçimini çıktığı kaynaktan alır. Yani bir sevgiden bahsedemememizin nedeni her insanın farklı olmasıdır. Burada farkındalık kazanmamız gereken konu şu. Sevginin temel bazı kurallarından bahsedebiliriz. Önce neye karşı duyulan sevgi? Hayata karşı duyulan, kendinize karşı duyulan, karşı cinse karşı duyulan, evlatlara, aileye karşı duyulan, öteki canlılara karşı duyulan, doğaya karşı duyulan. Neye duyulursa duyulsun ya da ilahi sevgi. Evet. Neye duyulursa duyulsun. Sevgiyi, sevgi tanımını farklılaştıran kaynağını aldığı kişidir. Eğer bir insan bencilse ondan çok fedakar bir sevgi beklemeyin. Eğer bir insan acımasızsa ondan sevgisinin çok böyle şefkatli olmasını beklemeyin. Eğer bir insan çok kıskançsa ondan sevgisinin çok anlayışlı olmasını beklemeyin. Bu niye önemli biliyor musunuz? Kafamızdaki sevgi anlayışı kendi sevdiğimiz şekle benzer. Yani biz nasıl seviyorsak aslında öyle sevilmeyi isteriz. İşte en büyük hatayı burada yapıyoruz. Çünkü farklı insanlar olduğumuz için farklı şekilde severiz.
Beklentilerimizi kendi sevgi anlayışımıza göre oluşturursak, beklentilerimiz böyle oluşursa ne yazık ki hayal kırıklığına uğrarız. Karşıdaki insanı tanımalı ve onu kendi gerçekleriyle sevmelisiniz. Aslında beklentiniz de sadece bu olmalı. Karşıdaki insanın sizi tanıması ve sizi kendiniz olduğunuz için sevmesi gerekir. Çok teşekkür ederim. YouTube kanalımda çok görüntülenme almadığını biliyorum. bir, iki, üç, dört. Umurumda değil. Buna devam edeceğim. Ara ara fırsat buldukça YouTube kanalımdan konuşmaya devam edeceğim. Kendinize dikkat edin. Mutlu kalın. Huzurlu kalın. Teşekkür ederim.